Önce nedir teminat? Yani nereden nereye çıktı, nedir ondan bahsedelim.
Evet. Noyan Bey, malumunuz inşaat maliyetleri yükseldi piyasa şartlarına bağlı olarak. Eskiden DASK metrekarede 1508 lira yeniden yapım maliyeti, yani teminat veriyordu konutlara. Bunu biz 3016'ya, yani iki katına çıkarttık ve konutlarda 640 bin liraya yükselttik teminat limitini. Bu ne demek aslında? Sizin 640 bin liraya kadar hasarlarınız DASK tarafından, deprem hasarlarınız daha doğrusu DASK tarafından ödenecek demek. Hemen sigortalarımızın aklına bir soru geliyor. 640 bin lira yetmiyor.
İşte onu söyleyecektim.
Evet.
Düşük bulunuyor.
Düşük bulunuyor. Doğrudur. Şimdi Noyan Bey, bizim biliyorsunuz poliçemiz zorunlu bir poliçe. Dolayısıyla bu zorunlu poliçenin bütün tabana yayılması, herkesin alabilir seviyede olması lazım. Dolayısıyla genelde biz bunu baz olarak kabul edip herkesin ulaşabileceği rakamlara tutmaya çalışıyoruz. Ama üst tarafta kendi evlerinin daha değerli olduğunu düşünen vatandaşlarımız sigorta sektöründe bu hizmeti veren sigorta şirketlerinden daha üstü için koruma alabiliyorlar. Orada bir sınır zaten yok.